Değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Son çekmiş olduğum videodan tam 61 gün sonra sizlerle yeniden kavuşabildik. Çok şükür kavuşturana. Biliyorsunuz 11 ilimizi etkileyen büyük bir deprem felaketi yaşadık bu süreçte. Bizler de etkilendik tabii ama çok şükür bizde herhangi bir kayıp vesaire yok. Ama bu yaklaşık 2 aylık süreçte oldukça yıpratıcı ve yorucu bir süreçti. Bu süreçte hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum ve geride kalanlara sabır diliyorum. Umarım Rabbim tekrar böyle bir şey bize yaşatmaz ve hızlı bir şekilde yaralarımızı sarıp hayatlarımıza kaldığımız yerden devam edebilmeyi umuyorum, diliyorum. Tam 61 gün sonra çektiğim bu ilk videoda daha önce yorumlarda istenen birkaç hisse senedi vardı. Onlarla başlayacağım. Telegram sohbet grubumuzda da istenen bir hisse senedi vardı. Ve tabi BIST 100 ile başlayıp Vakıf Finansal Kiralama ve Bursa Çelik Döküm Sanayi hisse senetlerini inceleyip videomuzu sonlandıracağız. Çok fazla uzatmamak adına dilerseniz hızlıca videomuza başlayalım. Arkadaşlar tabii 3 gün önce mübarek Ramazan ayı da başladı. Hepinizin Ramazan ayı da mübarek olsun diyerek videoya başlayalım. Geçtiğimiz sene aklıma geldi. Geçen sene bu zamanları çok iyi hatırlıyorum. Sahur videoları yapıyorduk. Çok fazla etkileşim alamadığımız bir uygulamaydı. Bu sene genellikle biraz daha sık olmamakla beraber gündüz saatleri veya işte iftara yakın saatlerde yayın yapmayı düşünüyorum. İnşallah planladığım gibi yeni sistemimizi devam ettirebiliriz. Şimdi hadi gelelim BIST 100'e arkadaşlar. 60 gün önce yaklaşık şu bölgelerde 30 Ocak Şubat'ın ilk haftasında oldu biliyorsunuz felaket. Bu hafta bandında şurada açılışı izledik. Bakın bu açılıştan sonra bir düşüş yaşadık. Gördüğünüz gibi 4975 seviyesinden 4494 seviyesine kadar yaklaşık 500 puanlık bir kayıpla haftayı kapattı. Tabi burada da bazı tartışmalar vardı hatırlarsanız. İşte borsa kapatılsın, büyük bir felaket yaşandı. İşte o gün gününü tam hatırlamıyorum ama yapılan işlemlerin geri iade edilmesi ve borsanın süreli olarak kapatılmasına karar verilmişti. Geçen haftalarda borsa düştüğü seviyeden tekrar düşmeye başladığı yerde geçerek 5508 fiyatlarına kadar geldi ve önceki hafta ve geçtiğimiz haftada da kırmızı mumlar yakarak kayıplarını bu şekilde sergiledi arkadaşlar. 5425 seviyesinden minimum gördüğümüz yer 4898'miş geçtiğimiz hafta ve şöyle bir çekilmeyle altında yine bırakarak kapatmış. Şurada bir destek seviyemiz vardı. Onun da içinde bir kapanış olmuş. Bakalım önümüzdeki hafta itibariyle de hareketlerini birlikte izleyeceğiz. Şimdi Şurada mavi bir çizgi çizdim sizin için. 15 Mayıs biliyorsunuz 14 Mayıs 2023'te Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimler olacak. Bu doğrultuda piyasa bir belirsizliğin içine girecek. Şu bölgede gördüğünüz sanki bir sıkışmanın başlangıcındaymışız gibi ve dip tepe dip tepe olarak benim öngörüm şurada sıkışacak bir Borsa İstanbul izleyeceğiz diye düşünüyorum. Tabii seçimlerin açıklandığı ertesi haftayla beraber aşağı veya yukarıya kırılım gelecektir. Seçim sonuçları bana göre BIST 100'ün ne tarafa doğru devam edeceği veya geriye mi dönecek ya da buradan bir kırılım yapıp tekrar yeni zirveler mi izleyeceğiz? 6813 hedefimiz varmış mesela yukarıda. Ya da bu bölgede sıkıştıktan sonra seçim sonucuna göre aşağı kırılım gerçekleşip daha aşağıdaki seviyeler 4700 seviyeleri ve 4400 seviyeleri hatta ve hatta 4000 3800 seviyelerine doğru bir dönüş mü izleyeceğiz? Bunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ortalama bir 7 haftalık bir süre var önümüzde. Buraya 7 tane daha mum atıp ondan sonra kaderimizi belirleyeceğiz diye düşünüyorum. Bu tabii benim kişisel beklentim, yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın. Belki daha önceden piyasa algısı oluşup yükseliş trendi bozulup aşağı gelecek veya yükseliş trendi hareketine devam edecek. Bunu 7 haftalık süreçte gözlemleyeceğiz zaten değerli arkadaşlar. Benim tabii bu yaşadığım süreçlerden önce bir girişimim de olmuştu biliyorsunuz. Amerikan borsasına çok minik yatırımlar yapmaya başlamıştım. Son FED kararından sonra tabii biraz daha piyasa bulanıklık yaşıyor ama o bulanık hava geçtikten sonra Amerikan hisse senetlerinde de güzel yükselişler izleyebileceğimizi düşünüyorum. Ben BIST 100'deki beklentimi söyledim. Fiyat hedefleri de zaten buralarda yazıyor. Videoyu durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar hedeflerimize. Video çok uzamadan arkadaşlarımızın talep ettiği hisse senetlerine de bakalım. Şöyle üzerinde kısa kısa çalışmıştık. Vakıf Finansal Kiralama Hisse Senedi Telegram sohbet grubumuzdaki bir arkadaşımız tarafından istenmişti. Önceki fiyat hareketlerine şöyle bir bakalım. Bu tabi bakın bunlar haftalık grafikler. Burada beklenti söylediğimizde hemen önümüzdeki hafta gerçekleşecek şeklinde algılanmasın. Zaten borsa yatırımının da çok kısa vadeli yapılması çok mantıklı değil demiştik önceki videolarımızda. Bizi izleyenler, dinleyenler bilir. Şimdi bakın şuradaki izlediğimiz sert düşüş trendi burada bozulmuş arkadaşlar ve hafiften bir yükseliş trendi başlatmış kendisine bu hisse senedi. Şimdi öncelikle dikkatinizi tabi buradan gelen alıcılardan sonra yükseliş gelmiş güzel ve son haftalık kapanışa da baktığımızda kendinden önceki kapanış seviyelerinin üzerinde bir kapanış izlemişiz. Bu da olumlu bir durum ama şurada bir bobin oluşumu var. Ben bunu yeşil kutucuk içerisine aldım. Price action dediğimiz işte fiyat hareketleri, daha önceki tepki bölgeleri vesaire yukarıda da aynı şekilde var bakın. Bunlara bakarak bazı yorumlar yapabiliyoruz. Yatırım tavsiyesi olmadan tabi ama bu genel geçer bir bilgidir. Bilenler bilir. Burada bir bobin oluşumu söz konusu arkadaşlar. Bakın şurada bir sıkışma var değil mi? Sonrasında aşağı doğru bir boşalma izlemişiz ve tekrardan bu bölgeye doğru bir hareket söz konusu. Genellikle şu bölgede bobin yapıp aşağı kırılım geldiyse tekrardan bu bobinin fiyat aralığına kadar fiyat tekrar gelecektir. Belki yukarıya kadar iğne atacaktır.
Üzerinde bir kapanış, yani 4.48 üzerine bir kapanış haftalık izleyemezsek bu hareketin devamında düşüş bizi bekleyecek demek oluyor değerli arkadaşlar. Şimdi bunu bir önce söyleyelim. Sonra demeyin ki vay efendim burada bir oluşum var, sen niye bunu bize söylemedin demeyin arkadaşlar. Bollinger orta bandımız tabi hala şu an hedef olarak bekliyor. 4.28 seviyesi. Önümüzdeki hafta inşallah bu hedefi alırız. Önceden alan arkadaşlar da artık durumlarına bakarak kendilerini riske atmayacak şekilde hareketler yapabilirler. Dediğim gibi şu bölge önemli. 4.48 üzerine kapanış gelmez ise haftalıkta. Tabi bu önümüzdeki hafta olmayabilir. Bir sonraki hafta olabilir. Buna da bir şey diyemiyorum. Ama seçim sürecinde sıkışmaya devam edecek olan, belki bir tık daha aşağı gelebilecek olan şu bölge önemli. BIST 100 ile birlikte burada nasıl hareketler görebiliriz? İnanın ben de çok bir şey diyemiyorum. Çünkü dediğim gibi belirsizlik var arkadaşlar. Önemli bir seçim. Birçok insanlar tarafından milat, Türkiye'nin miladı olacak bir seçim olarak nitelendiriliyor. O yüzden burada biraz yatırımcı çekingen davranabilir. En azından 15 Mayıs sürecine kadar alacağınız güzel sonuçları, yani karları realize etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Tamamen kişisel fikrimdir. Ya arkadaşlar işte dikkat et dedim, sattık, uçtu gitti demesin sonra kimse yorumlarda bana. Bu sizin kendi riskinizdir. %50'sini bozdurur, kâra çevirirsin kardeşim. %50 ile içeride beklersin, onunla ya zarar edersin ya uçarsın. O da senin kendi tekniğin ve taktiğin. Bunları daha önceki videolarda sürekli anlatıyorum. Nasıl yapılacağını, neler yapılabileceğini bu konuda sıkı takipçilerimiz bilirler. Burada arkadaşlar hedefimizin 4.48 ve 4.28 bandı olduğunu söyleyelim. Üzerine kapanış gelmediği takdirde tekrardan bu hisse senedini şu 3.16-2.97 bölgesine çakarlar arkadaşlar. Hatta burada da tutunamayıp düşüşler devam ederse hedef 2.20 olur diyelim. Bu aşağı yönlü hedefimiz. Tabii şuradaki yükseliş trendinin de bu hattın da geçilmesi lazım. Bu senaryonun olması için bu bölgeyi sıkı takip edelim. Yatırımcısı olan arkadaşlar bu hisse senedinin iyi izlesinler. Yukarıda hangi hedefler var? Bu bölge üzerine gelen kapanışla zaten şuradaki büyük resme bir bakalım. Düşen trend hattının zorlanacağını anlayabiliriz. Yani şu bölge üstüne kapanış geldi. Yine bu bölgeleri arkadaşlar 4-5 seviyelerine bir zorlayacaktır diye düşünüyorum. Şu bölgeler olabilir mesela 5.20'ye kadar. Ardından yükselişin devamı söz konusu olursa 5.65-6.40 seviyesi aralığında bir direnç seviyesi var. Bakın burada da yükseliş gelmiş. Tekrar geri çekilmiş. Yine atmış. Aynı zamanda şurada oluşan boşluğu gap'i kapatmış piyasa ve sonrasında rahatladıktan sonra <laughs> gelen satışlarla bu seviyelere gelmiş. Yaklaşık 6.35 seviyesinden 3.20'lere kadar gelince ne oluyor? Yarı yarıya düşmüş oluyor fiyat arkadaşlar. O yüzden dirençleri iyi takip edip kar almakta fayda var görüyorsunuz. Bu iş böyle. Destek direnç seviyelerini takip edip kısa vadeli işlem yapıyorsanız satmaktan ve almaktan korkmayacaksınız arkadaşlar. Ama ya ben aldım uzun vadeli tutacağım derseniz çok da Bakmanıza gerek yok açıkçası. O zaman belirli aralıklarla birikim yapmanızı tavsiye ederim. İşte buradan aldım bir tane, buradan aldım bir tane, işte yükseldi aldım, düştü aldım. Böyle böyle biraz daha ortalamanız sağlam olacaktır. Psikolojiniz de sağlam olacaktır. Bu hisse senedinde de hedeflerimizi belirttikten sonra gelelim Burçelik hisse senedine. Burada arkadaşlar artık yükselişler 3 haftadır devam ediyor. Demir çelik biliyorsunuz bu hisse senetleri her zaman prim yapıyor. Prim yapmaya da devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi inşaat alanında ciddi bir yatırım olacak. Bölgede devam eden faaliyet, başlayan faaliyetler var. Yani bu işlere demir çelik nereden sağlanacak arkadaşlar? Ülkemizdeki sanayi içerisindeki şirketler bunların işlerini yapacaklar. Bu da ne demek? İş yapıyorsan kar elde edeceksin. Kar elde edeceksen hisse senedinin fiyatı artacak veya işte temettüler artacak vesaire demek oluyor. Zaten uyanan arkadaşlar 6 Mart, hatta daha geri geleyim 15 Şubat itibariyle alım yapmaya başlamışlar. Hatta sert alımlar gelmiş, bakın 56 seviyesine kadar şurada 20 Şubat haftasında. Ondan sonra yine tabii o boşluk yavaş yavaş doldurulmaya devam ediyor. Ben 60 lira seviyesinde geçileceğini düşünüyorum. Ondan sonrası fiyat hedefleri 70 lira bandı, 84, 93, hatta ve hatta abartı olmasın 170-180 seviyelerine kadar Burçelik'in yükselme durumu bende var arkadaşlar. Onun sizinle paylaşayım yatırım tavsiyesi olmadan. Yani çok fazla hisse yatırımlarınızda çeşitlilik yapıyorsanız demir çelik hisselerini biraz atın dursun derim size yatırım tavsiyesi olmadan. Şu an önümüzdeki sürece bir bakın arkadaşlar. Makul düşünmek lazım. Büyük bir inşaat süreci bizi bekliyor. Bu süreçte de iş yapacak, kendini büyütecek, kar elde edecek, kar yazacak şirketlere yatırım yapmak mantıklı diyelim ve videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Lütfen sorularınız olursa video altına link bıraktım. Sohbet grubumuz ücretsiz, oraya gelip yazabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. İstediğiniz hisse senedi varsa incelememizi istediğiniz onları oradan talep edebilirsiniz. Video altına da muhakkak yorum yapın arkadaşlar. Hepinizi çok özledim. Uzun zamandır video çekmiyordum. Sürçülisan ettiysek affola. Tabii bu süreçte oldukça fazla takipçi kaybetmişiz. Aynı zamanda kanalımız çaptan <laughs> düşmüş. Ciddi kayıplarımız var. Yani çok büyük bir getirisi olan bir kanal değil ama ufak ufak beni motive eden getirileri oluyordu. Onlar da kaybedilmiş durumda. Sizden ricam lütfen videoyu olabildiğince beğenip paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.